Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün sizlerle beraber renk körü müyüm diye bir test çözeceğim. Son zamanlarda birazcık trend olan bir video ve ben de tabii ki de trendlere uyup bunu çekmek istedim. Burada benim gördüğüm rakam 9. Aynen. 5 görüyorum. Bu arada siz de bilemediklerinizi aşağıya yazın. Aşağıdan biz de bakalım yani, veya benim yanlış bildiklerim falan olursa yazın aşağıya ki birbirimizin hatalarını düzeltelim. Değil mi? Burada 7 görüyorum ben. Ne lan bu? Ha, 4'müş abi. Yanlış yere bakmış. 2. Şöyle bir şey. 9. 8. Oha. Nothing. Unsure. Unsure. 5. Şurada hafif parlattılar var şöyle. 7 galiba, 7. Bu da 7. Uzaktan bakınca 6 gibi gözüküyor. 7. Şu uzaktan bakayım. Yakından bakayım. 2. Oha. Kesinlikle nothing. 9. 2. 5. Nothing. 4. 7. 4 mi? 4 diyor inşallah. Nothing. Yani bir şey göremiyorum ben. Yani ben bir şey göremiyorum şahsen burada. Siz görebiliyorsanız dediğim gibi aşağıda bunu belirtmeyi unutmayın. Yani belirtin aşağıdaki, ben de göreyim. Nothing. Nothing. 3 abi. 3 abi. Bariz 3. 1. 1. Nothing. 6 mı? 8 mi? Şöyle geliyor.
8 olabilir. 8 diyeceğim ben buna. Nothing. 9. Dur, nothing değil bu. Çözmeye çalışalım. Şu 3 demek istiyorum ama. 5 7 bariz 3 2 2. Nerede yazıyor sonucu? Nerede yazıyor ki sonucu? Şu herhalde, bunu bir çevirdim, çevirelim bakalım. Çeviri. Renk körüyüm. Abi renk körüyüm ben. Yani renk körünün başlangıcında gibi yani. Yani renk körüyüm. Abi harbi harbi <laughs> renk körüyüm. Ay ben çok güzel bir şey zannederdim de şu anda bir anda bu videoyu çekerken böyle kendimi bir kötü hissettim nedense. Neyse, saatte şöyle göstereyim sizlere. 02.44. Ben sabaha kadar video depolayacağım. Çekeceğim videoları şu deftere yazdım. Kanal yazıyor burada da, kanal ile ilgili şeyler. Çekeceğim bütün videoları yazdım oraya, oradan bakarak çekeceğiz artık. Neyse. Renk körü çıktım abi. Neyse, bununla ilgili daha bu renk körüyüm olaylarını ilerletirim ben bir kesin bir şey varıncaya kadar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.